Merhaba arkadaşlar, ben Nur Hayata. Bu videomuzda bir arkadaşın sorusu üzerine neden üçgende benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir? Bunun ispatını yapacağız. Bunun için biraz doğaçlama yapacağız arkadaşlar. Şekildeki birbirine benzer olan iki tane üçgeni çizdik. Şimdi bu üçgenlerde acaba alanlar oranı neye eşittir? Bunun tespitini yapalım. Şimdi ben bunun için normal üçgendeki en çok bilinen taban çarpı yükseklik bölü iki formülünü kullanmak istemiyorum. Onu kullansanız da çıkar. Hatta onu da anlatırız. Ama bunun yerine sinüs alanı kullansak daha şık bir çözüm olacak. Bir kere iki üçgen birbirine benzerse açıları tabii ki eştir. Yani bir tanesi alfa, beta, teta ise diğerinde açıları alfa, beta, teta şeklinde olacaktır. Ee, o yüzden hatta karşılıklı olarak benzer olduğu kenarların karşısındaki açılar eş olacaktır. Mesela burada B e, ortadaki B açısı neyse ortadaki E açısı da aynı açı olacaktır. Bu benzerliğin tanımında zaten var. O zaman ben buraya alfa dersem şurası da bir kere alfa olacaktır. Şimdi bu ikisini sinüs alandan bu iki üçgenin alanlarını bulalım. Hatta birbirine oranlayalım arkadaşlar. Ee, önce alan A B C'yi yazalım. Alan A B C. Sinüs alan neydi arkadaşlar? Açının e, sağ ve sol kenarlarını çarpıyorduk. Çarpı sinüs alfa diyorduk. Bölü iki diyorduk. Yani o zaman A çarpı C çarpı sinüs alfa bölü iki şeklinde bulunur. Tamam. Altına da büyük üçgenimizi yazalım. Alan D E F. Yine aynı şekilde açımızın sağ ve sol komşu kenarlarını çarpıyoruz. O zaman A K çarpı C K çarpı sinüs alfa bölü iki şeklinde olur. Şimdi bunları birbirine oranladığımız zaman eşitlerini birbirine oranlamış oluyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Bir kere sin alfa ile sin alfa birbirini götürüyor. iki ile iki birbirini götürüyor. A ile A sadeleşiyor. C ile de C sadeleşiyor. Yukarıda koskoca bir bir kalıyor. Aşağıda da K çarpı K'dan K kare kalıyor. Gördüğünüz gibi benzerlik oranı K iken benzerlik oranı K iken yani mesela e, şu kenarı bu kenara bölelim. Benzerlik oranını bulmak için e, B bölü B K, B'ler gitti. Buradan bir bölü K şeklinde bulduk. Hani bir e, benzerlik oranı demeyelim de bu biri diğerinin K katı iken e, küçüğü büyüğe böldüğümüz zaman bir bölü K, büyüğü küçüğe böldüğümüz zaman benzerlik oranı K diye çıkar. E, benzerlik oranı bir bölü K iken alanlar oranı bunun karesi bir bölü K kare şeklinde çıkmış oldu. Siz burada yükseklikle de e, alanları bulsanız taban çarpı yükseklik bölü iki gene aynı şey olur. Hatta onu da şöyle gösterelim. İkisinde de bir yükseklik çizelim. Mesela burada da, şurada da. Mesela bu A'ya indiği için H A olsun. O zaman bakın bunun kenarlarının K katı büyük üçgenin kenarlarını veriyorsa bunun yüksekliğinin de K katı büyük üçgenin yüksekliğini verecektir. Yani sadece kenarlarda değil yüksekliklerde de bu oran korunacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla burası H A'nın K katı olur. E şimdi bir bunun alanını bulalım, bir de bunun alanını bulalım. Birbirine bölelim. Şu küçük üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Küçük üçgenin alanı şuraya sığacaksa şuradan yapalım. Küçük üçgenin alanı A çarpı H A bölü ikidir. Bölü büyük üçgenin alanı nedir? A K çarpı, buraya sığmıyor. Şöyle biraz daha aşağıya inmemiz gerekecek. Tekrardan yazıyorum. Küçük üçgenin alanı A çarpı K bölü H, H A bölü ikidir. Büyük üçgenin alanı ise A K çarpı H A K bölü ikidir. Gene A ile A, H A ile H A sadeleşecek. iki ile de iki gidecek. bir bölü K kare oranını buradan da yakalayabilirsiniz. Ya da gene aklınıza yatmadıysa şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Şimdi mesela üçgende e, alan formülü taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Değil mi? Şimdi benzerlikte bir üçgen bir diğer üçgenin K katı kadar e, K katı kadar büyütülmüş ya da K katı kadar küçültülmüş neyse e, ise o zaman taban da K katına çıkacak, yükseklik de K katına çıkacak. Öyle değil mi? Yani daha önceki mevcut taban neyse şimdiki e, onun e, ona benzer olan diğer üçgenin tabanı da K katına çıkmış olacak. O zaman burada bir çarpı K var. E, yükseklik, e, yükseklik de keza aynı şekilde e, küçük olan üçgen neyse onun K katı kadar büyük olanın yüksekliği olacak. E, buradan da bir K geliyor. E, dolayısıyla gördüğünüz gibi iki farklı uzunluk var. İkisi de K katına çıkıyor. İkisi de K katına çıktığı için bunların çarpımı da K kare olur arkadaşlar. O yüzden alanlar oranını bulduğun zaman da iki farklı birim olduğu için çarpımlarından karesi kadar bir artma söz konusudur. Buradan bir mantık yürütürseniz küpte ne olur? Küpte. Daha doğrusu üç boyutlu cisimlerde ne olur? Üç boyut, üç, üç boyutlu bir cisimde de benzer bir mantıkla e, şöyle diyelim. N çarpı boy çarpı bir de yükseklik var. Yükseklik üç boyutlu bir ne olsun? İşte dikdörtgenler prizması. Şimdi biri diğerinin K katına çıkarsa e, hacimler oranı ne olur mesela? Bir, bir, birinin uzunlukları diğerinin uzunluklarının K katına çıkarsa. O zaman N de K katına çıkar, boy da K katına çıkar, hatta yükseklik de K katına çıkar. O zaman hacimler oranı neye eşit olur arkadaşlar? K küp, yani e, küpü kadar artmış olur.